Evet arkadaşlar, bugün Honor 10 Lite eski bir telefonumuz var. Bunun ekranını değiştireceğiz. Çocuklar kılıfsız kullandığı için düşürmüşler. Birkaç tane telefon durmadan biri kırılıyor, öbürünü yapıyoruz falan. Çocuklara dayanmıyor. Telefonda bir şey yok. Sadece ekranda böyle bir çizgi var. Mecburen ekranın yenilenmesi gerekiyor. Bakalım yapabileceğiz mi? Şeyden, internetten böyle bir kasa şey aldık. Ekranı aldık sıfır. Bunu buna aktaracağız. Nasıl olacak, nasıl olmayacak bakacağız. Yavaş yavaş şimdi sökmeye başlayalım. Şöyle ısıtalım ilk önce. Bu şekilde bu kasayı komple diğer kasaya aktaracağız. Buradan filmleri falan var. Onları bir sökelim.
İneceğim şimdi 2 dakika.
Nasıl çıktı? Bakmıyorum şu şeyin fiyatı bırakın altında bir var mı? Bir de varsa bırakmaz.
Muhtemelen şimdi onu kastırdığın zaman çıkması lazım.
Ama şuraya ince olduğu için çıkmıyor. Şu an bir şey tutuyor yine orada bir vida var ya.
Sen oraya bence aradan bir tornavida sok. Az bir şey kastır.
Hala şey çıkmadı. Şunu çıkarmamız lazım.
He. Hat şeyi var.
Hat kartını çıkartalım ilk önce. Burada orijinal vida var şurada bir tane. Bunu da sökmemiz lazım. Bir tane de şu arada. Şurada ince bir, bilmiyorum gözüküyor mu, vida yeri daha var. Çok ince vidalar olduğu için göz görmüyor. Daha doğrusu biz yaşlanmışız artık, gözümüz görmüyor herhalde. Başka vida gözükmüyor. Şurada kartta bir daha çıkartayım. Evet, şu parçayı böyle ayırdık kenara. Şimdi gelelim diğer şeylere, mevzulara. Bunu da böyle ayırdık.
Evet, alttan mikrofonun hattından gelen şeyi de çıkardık. <clears throat> Şimdi pili çıkaracağız buradan. Pili ayırmamız lazım. Artı şu parçaları da ayırmamız lazım. Evet, pilin şeyini ayırmıştık önceden, pil yerini. Bunları şimdi çıkartacağız şeridinden. Evet, pilin durumu bu şekilde. Yani biraz kaç yıllık telefon olduğu için pilde biraz sıkıntımız var gibi. Ama işimizi görür. Şimdi genel olarak entegreyi bu entegreyi buna aktarması kaldı. Artı şu entegreyi aktaracağız bu tarafa. Sonrasında da geri toplamaya başlayacağız. Şimdi alt tarafı sökeceğim, şu tarafı. Yavaş yavaş buranın sökümüne başlayalım. Evet, şu altta şurada bir vida daha var. Bunu da sökeceğiz. Bantın altında kalıyor, yapışkan bantın. Şurada bir vidamız daha var.
Evet, şu an tahminim çıkacak seviyeye geldi gibi. Bakalım. Altta bir yapışkan bir şey yoksa çıkmaz. Evet, alt kapağı açtık. Altta başka vida var mı ona bakıyorum. Genel olarak burada başka tutan vida gözükmüyor. Ama yine de bir ışık tutmam lazım. Evet, şu yan tarafta şurada tornavidayı takarak şunu çıkartıyoruz. Bunu kaldırıyoruz bu şekilde. Aynı şekilde burayı da şarj adaptörümüzün olduğu yer. Bu malzemelerimizi öbür cihaza aktaracağız. Bu aktarmadan önce şuraların kontrollerini yapmamız lazım. Şurada silikonlarımız var. Toz şey girmesin diye. Bunu da aktarmamız gerekiyor buraya. Evet, cihazın içine <clears throat> su kaçmasın diye. Burada son olarak mikrofon kaldı. Daha doğrusu titreşim kaldı. Mikrofon değil de. Bunu oradan biraz çıkaralım. Evet, son parçamızı da söktük. Aradan yapışkanlı şu bölümden şuraya giriyor. Hafif ısıtarak tabancayla söküp öbürünü aktaracağım şimdi. Diğer cihaza. Yapışkanıyla beraber söktük gerçi biz bunu ama artık bunu bir şekilde buraya aktaracağız. Evet, şu an yavaş yavaş diğer parçaları geçirelim.
Evet, şu bölümü temizledim arkadaşlar. Ayrıyeten cımbızla şuradaki filmleri falan da kaldırmamız lazım. Sıfır olduğu için burada aktaracağımız şeyler var. Üst taraftan yine aktarılması gereken aparatlar var. Hem şurada hem burada. Bunun için şunları sökmeye çalışacağız buradan. Bunları biraz ısıtarak sökersek iyi olur. Yan tarafından şuradan tornavidayı takarak, yan tarafta takma kanalı var şurada. Buradan söküyoruz. Aynı şekilde bu tarafa aktarıyoruz bunu da. Açıkçası ne olduğunu bilmiyorum. Sadece aktarıyorum. Yani ekranın yapışkanıyla <clears throat> uğraşmak istemedim. Ama sanki böyle daha fazla iş çıktı başımıza gibi ama bakalım nasıl olacak. Çalışacak mı çalışmayacak mı ben de merak etmiyor değilim. Kasayı komple aktarmak biraz çetrefilli bir işmiş. Evet. Başka burada aktarılacak. Şurada bir şeridimiz kaldı. Buraya ne basıyor onu bilmiyorum açıkçası.
Büyük mücadelenin sonunda filmi çıkarttık. İnce bir film. Tuş takımının filmi. Şimdi bunu öbürküsüne aktaracağız. Yani bunları ben üzerinde gelir diye tahmin ediyordum ama maalesef üzerinde çıkmadı. Çıkmadığı için de bizi bayağı bir uğraştırdı. Artık olsun bakalım. Bitirdikten sonra düzgün çalışacak mı çalışmayacak mı? Ben de merak etmeye başladım artık. Evet, aktarılacak başka bir şeyimiz kaldı mı? Tekrar bir kontrol edelim. Evet, hava çok sıcak olduğu için telefon ikide bir kapanıyor. Çok ısındı diye mesaj geliyor. Kendine uyarı veriyor daha doğrusu. Hızlıca biz işimizi bitirmeye çalışalım. Şimdi şuradan kablomuzu aktaracağız. Anten kablomuzu. Evet. Entegrelerimizi takalım.
Oturmayan bir yer var mı ona bakıyorum. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor gibi. Ama şuradaki termal macunu biraz almam lazım. Evet. Bu haliyle oturacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, şu antenin girişinde şurada bakalım zoom yapacak mı? Evet, şurada kopma olmuş. Tam şurada. Şurada antenin bağlandığı yer. Buranın lehimini atacağım. Normal anteni çıkardık biz oradan, çektik. Çektik çıkardık ama çıkarken anten kablosu çıkmak yerine lehimden kopup gelmiş. Kenarlarından lehimlemem lazım. Yoksa sıkıntı olur. Onun için şuradan ince bir şekilde kenarlarından, şu yanlarından lehim atacağız. Biraz çetrefilli bir iş. Onun için ben bunu video çekmeye uğraşmayacağım. Devamını öyle çekerim. Evet, lehimimizi yaptık buraya arkadaşlar. Çok ince bir lehim. Biraz büyüteçle bile zor görünüyor ama artık inşallah olur. Olmazsa da çok yapacak bir şey yok. Evet, alt tarafı toparladık. Şimdi üst tarafın kamerası falan. Onları bir toparlayacağım şöyle. Şimdi arkadaşlar şu şeridin yerini unutmuşum. Onun için şurayı tekrar söktüm. Mecburen. Bu işi biz profesyonel yapmadığımız için mecburen böyle aksaklıklar olabiliyor. Artık şansımızla tekrardan burayı yeniden bir toparlayacağız. Biraz acele ediyoruz. Bu lehimden dolayı biraz canım sıkıldı. Biraz meşgul etti bizi lehim işi. Onun için acele ettik, onu unutmuşuz. Tekrardan kapağı açtım, tekrardan kablosuna taktım. Bakın üzerine oturttuğunuz zaman tık diye kendi geçiyor. Bunu paylaşmadım ekstradan.
Ben de diyorum bir tuhaflık var. Tam pili takacaktım. Şerit kablo aklıma geldi. Tekrardan başımıza iş çıktı. İyi erken fark ettik Allah'tan. Çok fazla ilerlemeden fark ettik. Çok sıkıntı olmadı. Bu kablolar da alta gelecek. Onları da ayarlayacağız. Evet, şimdi kabloları taktık arkadaşlar. Pilimizi şuradan yerleştireceğiz. Pil tabi biraz eski olduğu için biraz düzgün oturmuyor orijinal gibi. Şuradan bastırdığımız zaman geçiyor böyle. Bunu da yerleştirdik. Evet, şuraya da bastırarak parmak okuyucunun şeridini takıyoruz. Geriye bu şekilde kalıyor. Bunu buraya taktık, bastırdık böyle. Bunu da buraya bastırdık. Sadece okuyucunun kartın şeyi kaldı. O da bu şekilde şuraya girmeli. Evet, bu da bu şekilde buraya oturdu. Sonra yerinden çıkmasın diye evet, genel hatlarıyla bu şekilde toparlandı. Şu arka tarafın montajı kaldı. Şuranın montajı. Vidalarımızı buranın vidalarına takınca işlem bitmiş olacak. İş biraz azaldı. Bakalım sonuç nasıl olacak?
Evet, genel hatlarıyla bitti. Son olarak arka kapağın takılması var ama kapağı tabii toparlamadan telefonun gerçi şarjı da yoktu ama bir şarj oluyor mu olmuyor mu buna bir bakmamız lazım. Açılıp açılmadığını bir kontrol etmem lazım. Unuttuğumuz başka bir şey var mı? Evet, yuvasına bakalım. Sim yuvasını takalım yerine. Evet, açıldı. Şarj başladı diyor. Yanındaki tuş takımı çalışıyor, ona da bakalım. Açma kapama tuşu çalışıyor ama bu yan taraftaki ses açma kapama çalışıyor da normal tuşta bir sıkıntı var gibi. Evet, artık hallettik. Tuşta bir sıkıntı vardı. Arkası boş geliyormuş. Ondan dolayı telefon hazır gibi. Dokunmatiği falan güzel çalışıyor. Sıkıntı yok. İnternette bağlı. Bakalım şöyle rastgele bir arama yaptıralım. Bizim çocukların şeyleri. Evet, Wi-Fi de çalışıyor. Sıkıntımız yok. Müzik çalardan bir müzik çaldıralım.
Okey, tamamdır. Evet, bugünlük de bu kadardı. Biraz uğraştık ama halloldu. Herkese selamlar arkadaşlar. Görüşürüz.